Ya bizim tayfa çok çocuklaşmaya mı başladı ya? Yenge ne amına koyayım ya? Diyetisyenimiz aradı amına koyayım. Kafayı mı yediniz oğlum siz? Sikeceğim bazılarını harbi ha, yettiniz lan. Neymiş lan bu aşk şeyiniz, sevdanız? 12 yaşında mısınız arkadaşlar? BTS fanları gibi amına koyayım. Vallahi ya, BTS fanı gibi herkes ya. En küçük bir harekette yok yenge, yok aşk, yok sevgili. Saçmalamayın bir oğlum, yeter lan. Yemin ediyorum BTS tayfaya döndü amına koyayım. Ayıp oğlum, bir bazen dilinizin kemiği olsun. Her şeye de bir
Oğlum bu ne lan?
Her şeye bir kalıp bulmaya, sürekli bir şeyler yapmaya çalışmayın. Vallahi BTS tayfa gibisiniz bu arada arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, dikkat edin. BTS fan lynch loading. Yo, ne alaka, bayağı BTS'te çok alakası var. Aynı BTS tayfa gibi. Abone ol lan.